Serebral palsi, beynin bir bölgesindeki hasar nedeniyle ortaya çıkan kas ve sinir rahatsızlığı. Hastalık, bebeklikte ya da çocukluk çağının başlarında ortaya çıkabiliyor. Hastalarda güçsüzlük, sertlik, yavaşlık, titreme ve denge bozukluğu gibi vücut bozuklukları gözleniyor. Türkiye'de ilk defa Ankara'daki bir rehabilitasyon merkezinde kullanılan cihazla serebral palsi hastaları daha kısa sürede tedavi olabilecek. Cihazı kullanan çocuklar hareket ederek bulundukları yerde adım atabiliyor ve yürüyebiliyor.
Bu cihazlar sayesinde hem hiç yürüyemeyen çocuklarda robotik bir sistemle adım atmayı sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda yürüme becerisi az da olsa olan ama bir yardımcı cihaza ihtiyaç duyan çocuklarda da daha bağımsız bir şekilde evinde, okulunda yürüme deneyimlemesini daha fazla yaşamasını sağlayabiliyoruz.
Aileler cihazlardan umutlu.
Deniz için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bağımsız adım atabildi. Adımları çok düzgündü. Kendisini çok iyi ve bağımsız hissetti. Hatta koştu bile. Bunun yanında aynı zamanda hem karın kaslarını güçlendirebilecek, dolayısıyla gövde dengesi daha iyi olacak, hem de bacak kasları da güçlenecek.
Ben olumlu karşılıyorum. Benim çocuğum mesela yürüyemiyor ama o cihazlarla yürüyecek.